Cildimiz bizimle birlikte yaşlanır. Bu konuda yapabileceğimiz bir şey yoktur. İçsel olarak belirlenen, yani genler tarafından verilen faktörler vardır. Bunun yanı sıra çevresel toksinler, alkol, nikotin, stresli yaşam tarzı ve tabii ki UV radyasyonu cildi yaşlandırır. Bunlara karşı önlem alabilirsiniz. Ancak normal yaşlanma sürecine karşı bir şey yapamayız. Tabii ki özel bakım ürünleri kullanmadığımız sürece. Bu besleyici ve onarıcı maddeler ciltte yaşla birlikte bir miktar zayıflayan belirli yapıların yeniden desteklenmesini ve yeniden inşa edilmesini sağlamak için vardır. Cildi nemli tutan ve su bağlama kapasitesini arttıran belirli maddelerdir ve kolajenin daha güçlü bir şekilde bağlanmasına yardımcı olurlar. Bunun sonucunda cildin daha genç görünmesini, kırışıklıkların azalmasını ve hatta oluşmasını önleyebilirler. Peki aktif bileşenleri ihtiyaç duyulan yere yani cildin daha derin katmanlarını ulaştırmak için ne yapılabilir? Elar bunun için ultrasonik bir cihaza sahiptir ve bu sayede tüm bileşenlerin ciltte derinlere inmesini sağlar. Ayrıca Zeitgeist ürünlerinin içerdikleri aktif bileşen taşıma sistemiyle cildin daha da derinlerine inersiniz. Böylece etki etmesi gereken yerde etkisini yayabilir ve ayrıca etkinin uzun süre devam edebilmesi için depoyu inşa eder. Elar Zeitgeist ürünlerini kullandığınızda cildin daha derin katmanlarına, yani kırışıklık oluşumunun gerçekleştiği yere derinlemesine nüfus ederek kırışıklıklarda uzun süreli gözle görülür bir azalma elde edersiniz.